Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Adam gibi troll yok. <laughs> Adyasamıl yok. Maalesef. Tek başıma oynayacağım. Yani ileride belki bilmiyorum. Sevilirse Adyasamıl falan <laughs> da gelebilir. Bilmiyorum o gelir mi bilmiyorum da. Gelmez muhtemelen. Ama olsun. Deneriz. Sıkıntı yok. Adam gibi oynayacağız. Hile falan da yok. Yani troll falan da yok. Kimseyi trollemeyeceğim abi. Direkt bum bum oynayacağız. <laughs> Ben şuradan taş kasılak abi. Sıkıntı. on saattir video yapmaya çalışıyorum. Yani video giriş yapmaya çalışıyorum. Yani öyle bir kanser oldum ki. Yani nasıl desem. Bazen tuş basmıyor. İşte doğduğum yer yer değil. <laughs> Denizin içinde doğuyorum. Boğuluyorum. Delirdim biraz. Kafayı falan yemiş olabilirim. Değişik. Neyse. Sıkıntı etmezsiniz siz diye düşünüyorum. Niye deyin yani? Neden edersiniz ki? Ne yaptık? Taşla balta. Taşla balta aynen. <laughs> Mükemmel Türkçemiz. Yakıyor, alev alıyor. Neyse abi. Direkt ev yapacağım. Madene bu bugün bu, bu video girer miyim bilmiyorum. Hafta sonları artık video getiririm. Oy deniz mal. Oğlum buraya ne şey yapılır ha. Dur bir dakika, aklıma çok güzel bu build geldi şu an. Yani şimdi övmek gibi olmasın kardeşim, ben iyi ev yaparım. Build yaparım. Bizim sunucudakiler de bilir. Çok kral yaparım. Ev yaparım. Bu ne oğlum, bilerek açılmış o. Ya bu sefer sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Zaten videoyu izliyorsanız olmamıştır. Bir de zor modda zaten başlıkta gördünüz. Hardcore mod olsa hardcore oynayacaktık. Hardcore serisi falan yapacaktım. Yok ama maalesef Bedrock'ta olmuyor. Neden olmuyor ben de bilmiyorum. Getirsinler. Getirsinler diyen ne bileyim. Şu, oh. Tamam, odun ihtiyacını karşıladık gibi. Hoca bakalım. Bak benim aklımda çok güzel. Yani şu, bugün ev yapacağım zaten. Çok da güzel bir ev fikri var. Umarım olur. Kardeşim aşağıda arkada deliriyor. Neyse onu, so onu sorgulamayın. Sorgulamayın. Aha. Şuradan küçücük hızlı bir demir bulabilirsem çok kâr olur da. Yatak için falan.
Yok tamam, bir yere git. Önceki çekmeye çalıştığım videoda neler yaşadığımı çok iyi hatırlıyorum. O yüzden bulaşmayalım, sıkıntı yerler. Şimdi bize acil odun lazım. Bir de yatak. Yatak yoksa <laughs> sıkıntı oluyor. Ben şuraya hızlıca bir giriş yapmam lazım ama bence. Yani düşünüyorum. Ben şurada almaya gideyim. Ben niye onu orada bıraktım? Bıraktımsa. Ee, çok da güzel Türkçem var ya vallahi bak. Bak şöyle koy şunu. Yok lan, buraya niye koyun? Zaten evi oraya yapmayacağız mı? Hızlı kasılacağım abi. Evi falan yap. Geç. Maden falan gideriz. Bir daha yeni bir base falan kurarız. Of, güzel olur ha. Şimdi şöyle bakayım. Nerede benim çalışma masası? Oha, video dört dakika geçti ve hiçbir şey olmadı. <laughs> Çok çok mutluyum şu an. Koy lan şunu şuraya. Ee, ne var? Odun lazım. Şey lazım. Bir tane kürek yap. Tahta kürek yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Taş almayı unuttum. Şöyle abi. Kazalım. Yok. Böyle olsun aynen. Ben anladım. Bak burayı kırıp odun yapalım mesela. Şöyle. Şöyle yapacağım. Yani yok lan, böyle olmaz. Buraya biraz daha şey. Rahat değil de böyle biraz. Nasıl desem. Siz anlarsınız işte. Şunun aynısını buraya da yapalım. Odun bitti ama anasını satayım böyle şey. Evet, mükemmel. Kalite akıyor ya. <laughs> Odun bulmak lazım. Evet, odun nereden bulacağız? Hmm, şurada vardır bak. Kocaman lan bura. Dağ var, ucu görünüyor. Çankım biraz aşağıda, video daha şey olsun diye. Çünkü bazen butonu falan basmıyor. Gerçekten komik oluyor. <laughs> Biraz da delirmelik oluyor. Kanser oluyor. Yani her şey oluyor ya. üç tane elmam oldu bu arada. Olur yeriz. Bir de zorda oynuyorum ya, baksana ne çabuk acıkmışım lan. Oo, köy var. Bir ev var ama. <laughs> Çok güzel troll.
E oğlum bir ev mi var gerçekten? Aa bak trole bak trole. Oğlum, neden bu kadar bozuk lan bu biyom? Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz daha, <laughs> daha önceki biyomları görmeniz lazım yani. Alev atıyor ya. Yok mu burada bir şey? Yatak yatak bulduk olur. Al abi. Direkt aldım. Hiç o buğdaylar falan. Yağmalamayacağım abi, kalsın. Burada bu köy hatıramız. Hatıramız derken yani nasıl bir hatıramız der ya, Blacksmith yok mu lan? Blacksmith aha. Sen gel bakayım buraya. Ama o bug oluyor mu ya? Bu <laughs> geçen bug yapmaya çalıştım, Allah'ıma kavuştum arkadaşlar. Ee, ben bunu şöyle uzak bir yerde kesmem lazım. Şöyle bir tane vur. Allah kaç. Gel abim gel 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 gel. Vuramıyorsun değil mi? Tamam. Hop kritikal. Hop. Anın. Tam şöyle kes ya. Geber lan. Geber. Git. Git. <laughs> Aa demir farmı yapsak mı lan? Çok da mantıklı olur ha. Şu an çok güzel aklıma geldi bak. Bu hayatımda hiç yapmadım ama biliyorum nasıl yapılacağını. O beş demir oğlum, bala bak lan. Şu an tüm o camia bana sövüyor. Aa kedi var lan. Ya şu pazarların anlamı ne gerçekten. Oo çok iyi lan, bu el güzel gidiyoruz ha. İnek doğuyor gözümün önünde. Hasar yemek istemiyorum ya. Tamam, hasarı küçültebildiğimiz kadar küçültelim. Bu gece burada mı kalsak? O kadar medeniyet kurmuşsunuz. Hiç ağaç yok ya. Ağaç yok lan. Havuç yemeyin aç köpekler. Bana verin. Zombi mi? Ne alakasın oğlum sen? Lan yat aşağı. Yat, dokunma bana. Dokunma bana. Ha. Ekin lan. Aferin lan. Hadi lan. Eksene oğlum. Aa katır var. En sevdiğim. Eksene. Çok küfür eden birisi de değilim normal. Yanlış anlamayın beyler. Allah az kalsın gidiyordu tarla. Hiç hoş olmaz. Ben vatandaşa yardım eden bir milletim ya. An- anlıyor musunuz? Milletim ama. Ben tek milletim.
Ee, şöyle yemek ihtiyacımızı bir süre karşılamış gibi görünüyorum. Görünüyorum ama. Yeme yeme aç. <laughs> City Watch. Oy tövbe ne dedim lan ben yanlış. Evet gece oluyor tamam. Yatak ya. Yatak deyince çok mantıklı olmadı mı ama? Ne oluyor? Şimdi niye bana sövdü oğlum? Kırmızı kırmızı çıktı. Turuncu işte. Renk körüyüm, şey körüyüm ben neyse. Yat lan. Gece olmadı mı? Bekle abi. Oy şu tavuk artık benim tavuğum lan. Bekle ama. Buğday alacağım. Ev, evcilleştireceğim. Tamam beyler yat. Yat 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 yat. Polisler yok yapmayalım şimdi, telif falan yiyeceğiz. Anasını satayım. Neredesiniz lan? Oğlum neden yemek yemiyorsun? Ya abi. Havuç yerim bu arada. Gerçek hayatta da sevdiğim bir sebzedir. Kıtır kıtır böyle. Mis gibi. Şöyle buğdayları. Bak az kalsın bir daha alıyordu. Ha. Pancar sevmiyorum. Pancar niye ekiyorsunuz? Şerefsizler. Pancar yani sevmiyor derken yani can vermiyor oyunda. O yüzden öyle diyorum. Yoksa yanlış anlamayın. Buraya çiftçilerin ekmesi lazım normal. Neyse ben yatak aldım kaçıyorum. Unutmayın medeniyet olsun biraz, ağaç dikin şerefsizler. Ya arkadaşlar dediğim gibi seri beğenilirse belki Adya Samıl da gelir. Adam gibi oynadığımı görürse eğer. Tamam beş demirimiz var. Her şey mükemmel gidiyor. Çok kafiyeli konuşmuyor muyum ama? Benim baltam kırılmış bu arada. Şu an fark. Bizim mekan bura işte. Hmm. Ektiğim ağaçlarda gram büyüme yok. Anasın. Demir mi o? Demir gördüm. Aha. Nasıl gördüysem ne keskin. Bak havuç yedim görüyor musun? Keskinleşti. Kamu spotu veriyorum sanki. Oh bol bol. Üç tane mi? En sevdiğim. Aynı ben ya. Üf, abi yok mu başka bir şey? Tamam buraya ev yaptık da ne olacak? Bir şey yok. O ağaç yok. Bu ne? Ağaç yok ağaç. Ne bak be. Yakışıklılık ya, akıyor oğlum.
Aslında burada güzel ha. Cennetten bir köşe. Ya çok yanlış anlaşılmaz. Ya arkadaşlar çok saçmaydı ya vallahi. Biz video çekerken gerçekten deprem oluyormuş. Yani ne bileyim abi. Biz de gülüyoruz ama. Bakayım bir demir falan yok mu yine ya? Oğlum evi ne yapayım? Ev kaldı, <laughs> odun yok. Böyle bir omun osuruna koyayım. Ha, kömür. Oraya bir daha uğramayacağım abi. Oraya yakın da olmayacağım ben. Oraya çünkü yakın olduğum zaman oralarda zombi doğuyor ve kargaşa oluyor. Oh. Yani çok abartmaya gerek yok. Burası kömür madeni diye işaretleyeyim abi. Nasıl işaretleyeceksem. Yani şöyle toprak koyalım buraya. Neden siz yere bir toprak var burada. Yani şöyle bak. <laughs> Videonun başı şey değil mi? Ev yapamadık galiba. Odun yok odun. Yani arkadaşlar sizi de sıkıntıya uğratmak istemiyorum. O yüzden maden gideceğim. Maden yapak. Dur bir tane çukur var lan, oraya gidelim. Düt düt dürürüt. Düt düt dürürüt. Siz yetişene kadar ben şey herhalde bitireceğim oyunu. Ende falan giderim. Koordinatlar niye yok? Açarım onu ya bir dahaki video. Hatta şimdi açarım da uğraşamam. Ne uğraştıracağım ya. Bu arada bir taş kazmayla maden gidiyorum. Dünyanın en acemi Minecraftçılık falan. Yine kömür Allah'ım. Ve kömür sıkıntısı çekeceğim ha. Ha, çok osuruk. Osuruk kelimesini niye bu kadar kullanıyorum ben de bilmiyorum. Alışkanlık olmuş arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Ne anlayacağınız da zaten. Osuruk kelimesi ne anlayabilir? Bu kömür, bu kömürler yani ne bileyim ömürlük kömür çıkar demişti. Adgesaman öyle diyor. Ömürlük kömür. Yani ne bileyim abi, o video on beş dakika olmuş ha, şaka maka. Oğlum eskiden video çekerken yani zaman hızlı geçiyor ya.
Bir anda değil mi böyle? <laughs> No, şeye geç. Burada benim acil şeyler açmam lazım. Böyle olmayacak. Bu arada arkadaşlar ben ultra mega görüşlü olduğum için karanlık olsa da bana işlemiyor yani. Sırf siz görün diye böyle meşale koyuyorum. Ultra mega görüşüm var. Havuç yiyorum çünkü. Bir havuç yedik Allah. Nereden açılıyordu oyun? Bakın zor yazıyor kocaman bak. Ya zor bir şey değil. Hardcore M şeyi babası. Aa, koordinatlar niye açılmıyor? Heh. Dost sesi açık kalsın ya. Dost sesi. Yanlışlıkla video kapatacağım şimdi var ya. Ne söverdim bu ya. <laughs> Başlıkta şey olur video yanlışlıkla. Tamam ya, bu video oldu gibi yani atarız. La bu ne oğlum? Daha kırk yedideyiz ya. Bu arada bunun kırılacak zaten. Bence hiç uğraşmayalım. Belki ağaçlar yetişmiştir. Bir dahaki videoya kadar ben A F K kalırım herhalde. Ağaçların yetişmesini beklerim. Çünkü olmaz böyle. Videoyu da şimdi durdurursam video üç kez bağlamak için iki saat uğraşmam gerekecek. Onlar da biraz nasıl desem osuruk oluyor. Nerede lan? Hala yetişmemiş şeref. Chunk beş olunca böyle oluyor. Chunk'ı altı mı yapsam lan? Dur belki bir, bir şeyler olur. Of. Chunk on altıda oynayan abim be. Of. Neyse bakayım. Ya normal sunucu şeklinde oynardık biz. Ama iptal oldu ya. Ya sunucu şeklinde oynamıyorum. Çünkü biri girip sunucu falan böyle bir şeyler yapabiliyor. Biz Adgesam'la Adgesam bana katılır, öyle oynarız. Evet bak dediğim şey oldu, görüyor musun? Bak tuş basmıyor bak. Şimdi burada iskelet gelse bana koysa ben ne halt yiyeceğim? Yani çok bir şey yapmayacağım. Şu video yirmi dakika olana kadar biraz maden falan yapalım. Çok uzatmayalım videoyu. otuz dakikalık videoya gerek yok yani. Kim izleyecek?
<laughs> Videonun en eğlencesi dakikası ne? Dur ben ya vallahi ben ya oğlum ben bilerek yapmıyorum. <laughs> Ağız alışkanlığı da değil. Durduk yere konuşmayı unutuyor. Unutmayı konuş ha, konuşmayı unutuyorum ha. Allah'ım. Allah affet. Aha demir. Bir tane mi? Ve kırılacaksın değil mi? Şerefsiz. Hop oy tam da vaktinde. Tamam madem şey kırıldı ben de çok uzatmayayım. Şöyle son bir kez havuç yiyip gözleri keskinleştirip abi videoda bırakalım. Evet arkadaşlar, videoda bu kadardı. Eğer dediğim gibi sevilirse Adgesamıl da gelir. Birkaç kişi daha gelir. Öyle oynarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur şuraya ulaşmam lazım yoksa olmaz. Vay amına. Ya işte hoş.